Batuhan'la ilgili. Şimdi Batuhan bana göre bu gecenin kahramanıdır. Batuhan üçte üç yaptı. Ve Batuhan zaten şu ana kadar Survivor'ın bana göre en başarılı adamıdır. Erkeklerde ayrıca kadınlar şimdi yani genel olarak baktığı zaman Batuhan en başarılı adamdır. Durdurulamıyor. Şimdi benim şöyle bir konu var. Şimdi Batuhan durdurulamıyor diyor. Mert de diyor ki, Batuhan'la ilgili konuşuyorum şu anda. Mert de diyor ki Batuhan'a, şu diyor sürgün adasından bir çıkayım diyor. Batuhan'ı diyor bu sürgün adasına yollayacağım. Çünkü diyor şansa performans birincisi çıkıyor diyor. Ve dört gün buraya ona bu sürgün adasına alacağım. Dört gün taş yedireceğim ona diyor. Ben de şimdi bu konuda Batuhan eğer bu gecenin kahramanıysa üçte üç yapmışsa eğer, Mert'e de diyorum ki ben, Mert de diyor ki şansa performans birincisi oluyor diyor. Ben de buradan diyorum ki şansa falan olmuyor. Batuhan şu ana kadar Survivor'ın en başarılı yarışmacısıdır. Mert kardeşimiz de oradan sürgün adasından da şansa falan oluyor demesin. Çünkü Batuhan ortalığı yıkıp geçiyor.
Ben de şansı olduğunu düşünmüyorum ama seçtiği adamlarda bunun etkisinin olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Mesela Ardahan ve Gökhan'la on kez oynamış. Onun kadar son bir haftada Ardahan ve Gökhan'la on kez oynayan başka bir yarışmacı yok. Yani mesela Gökhan'la beş kez oynamış, beş galibiyeti var. Diğer yarışmacılar Gökhan'la bir kez, iki kez oynamış. Mesela Batuhan, Ogeday, Anıl ve Berkan'la bütün hafta boyunca toplam sadece dört kez oynamış.
Evet.
Hepsiyle dört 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 oynamamış yani. Anıl'la bir kez, Berkan'la bir kez, Ogeday'la üç kez oynamış. Evet. Ama Ardahan ve Gökhan'la on kez oynamış. Hikmet'le üç kez oynamış mesela. Hani diğer yarışmacılarda bu performans mesela ben baktım bugün Perviz'inkini de bir çıkarın dedim mesela. Perviz'de öyle bir şey göremedim. Daha detaylı inceleyeceğim ama hafta hafta bunlar değişecektir. Ama mesela bugün yine e, Batuhan çıktı. İki defa Gökhan'ı seçti. Bir defa da Ardahan'la mı oynadı?
Ardahan. Ardahan.
En önemli veri aslında bizim için bu.
<clears throat> İki Gökhan bir Ardahan.
Yani e, şimdi
E Batuhan performans birincisi olur o zaman. Herkes olur.
Niye?
İşte niyesini anlattı Furkan.
Niye ama öyle, o zaman onlar da alsınlar, onlar da onlar oynasın.
İşte o dengeler Mert,
E işte müsaade etmeyecekler tabii.
burada sesini
Ee,
Ama orada belki de ona
sesini çıkaracak birileri olması lazım.
Mert ve Barış
Batuhan,
belki de ona
döndüğünde
Batuhan oranın en, en ufağı ya.
yol verenler mi var orada?
Orada kimler var?
Ona yol verenler mi var acaba?
Ademler var. Ademler var, Avatar Atakanlar var, Pervizler var, onlar var, Semalar var, Nagihanlar var.
E belki Adem'le Adem'le Atakan'ın işine geliyor belki.
Yani Batuhan mı yönetiyor orayı?
Adem'le Atakan'ın işine geliyor belki.
Onu bilemem ben. Ama orayı Batuhan yönetmiyor. Şimdi Batuhan, Batuhan'ın performansının, Batuhan'ın performansı onunla mı oynadı, bununla mı oynadı diye bakılacağına Batuhan sonuç olarak ben icraata bakarım.
Batuhan yönetiyor demedik biz. Niye bakmayacağız?
Batuhan şu ana kadar oranın en başarılısı.
Ben sana örnek veriyorum.
Heh.
Ben Adem'im.
Bak ne güzel, bak konuya girdi, gördün mü?
Ben Adem'im.
Batuhan deyince konuya girdi.
Ben ben Barış'ı geçen gün bir e, seçme şansı oldu hani. Açık oylama yapıldı ya. Adem ne dedi? Ben Barış'ı da söylemek istemiyorum. Atakan'ı da söylemek istemiyorum. Ama e, performans birincisi olan bir sorumluluk e, sahibi olmuş oluyor. Batuhan söylüyor. Mert diyor. Belki Adem kimseye söylemek istemiyor orada.
E Batuhan, Batuhan'ın performans birincisi olup Adem'i söylemeyeceğini biz biliyoruz değil mi? Atakan'ı da söylemeyecek. O zaman Atakan performans birincisi olsa ne olur, olmasa ne olur? Ya da Adem olsa ne olur, olmasa ne olur?
Yani Batuhan orada birileri yönlendiriyor mu diyorsun sen?
Yönlendiriyor demiyorum.
E ne yapıyor?
Ama Batuhan'a birileri yol veriyor. Çünkü bugün bir kere Ardahan'la, üstüne de iki kere, hele ki Batuhan'ın iyi olduğunu söylediler.
Gökhan.
İyiyse niye üst üste iki kere Gökhan'la karşı takımın performans olarak e, diğer yarışmacılara göre biraz daha altta kalan yarışmacısını niye Batuhan tercih ediyor? Ya da tercih ederken ona niye müdahale etmiyorlar? Ya da Sercan iki gün önce ben Berkan'la oynamak istiyorum arkadaşım de, arkadaşlar dediği zaman Atakan'la Batuhan hop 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 olmaz öyle bir şey.
Oynayabilir miyim?
Bize de soracaksın, bize de danışacaksın diye çıkış yaptılar. Bunları sorarım ben.
Hemen Hanzade'ye döneyim. İzinle Murat abicim Atakan mevzusunu sorabilir miyim? Hanzade.
Estağfurullah.
Tamam.
Niye iznimi niye alıyorsun sen benim hocam?
Yani Atakan... <clears throat>
<laughs> evet, evet Hanzade'ciğim.
Atakan mevzusu benim için şöyle. E, bu gecenin yıldızları bence Sema, Merve ve Batuhan oldu. Aldıkları skorlara bakacak olursak. Atakan benim için performans olarak da bu gecenin yıldızı olmadı. E, Hikmet'le olan konuşmalarında bir üstünlük sağladıysa bir taraf, bu taraf kesinlikle Atakan değil bence. Yani üstünlük bence sayı almakla olmuyor. Ben her zaman buna karşıyım. Yani sen ondan, Hikmet'ten sayı almış olabilirsin ama bence Hikmet'ten daha üstün görmüyorum şu anki davranışlarından ötürü At- Atakan'ı. Hikmet'i tam tersi çok daha sakin görüyorum. Hikmet'in ona söylediği laf e, hani on, ondan, ondan tekrar sayı alacağı üzerine bir iddiaydı. Tabii ki bütün yarışmacılar iddialı çıkıyorlar. Almak isterdi eminim. Alamadı evet. Sayı anlamında Atakan ondan üstün geldi ama bu bence sadece sayıda kaldı. Ee, hala tutumunu yanlış buluyorum diyebilirim. Mesela Hikmet benim için bugün Yasin'in ona bir bağırışı var. Orayı izledik hatırlarsanız oyun esnasında. Yani gerçekten kavga eder gibi bağırıyor. Hikmet sadece teknik anlamda oyunla ilgili bir şey anlatmaya devam ediyor Yasin'e. Bu kadar sakin kalmak çok zor olsa gerek orada. Bu bence çok zor bir şey başardığı şu an.